İki millet iflah olmaz, unutmayın. İki millet lanetlidir. İflah olmayacaklar. Tarih boyu darbe yiyecekler. Biri Yahudilerdir, Beni İsrail. Allah'ın lanetine uğramış. Aha, zillet ve meskenet belası açtık. Vakit olursa okuyacağız. İki bu Farisilerdir. Efendimizin lanetine uğramışlardır. Bunların görünüşte birbirine düşman olmalarına bakmayın. Bunlar sümen altında kucaklaşan tiptedirler. Babil hükümdarı Nabukadnezar bunların birinci mabedini yıktı. Bu Yahudilerin, Beni İsrail'in. Kim yapmıştı o mabedi? Süleyman Aleyhisselam. O zaman yine isyan ettiler. Yine salihlikten çıktılar. Yine alemi fesada verdiler. Alemin de idaresi onlardaydı. Dünyaya iki hükümdar hükmetmiş inananlardan. Dünyaya. Süleyman Aleyhisselam, Zülkarneyn. Bak biri onların. Dünyaya hükmediyorlar. Dünyaya hükmettikleri zaman şerefliler. Allah onlara nimetler gönderiyor. İsyana girdikleri zaman dünya hükmeden kavmi Cenab-ı Hak hakile yeksan ediyor. Çoluk ve çocuklarını katliamdan geçir diyor. Bütün cebabir komutanlara ve krallara. Hadi Musa Aleyhisselam dönemindeki Firavun rüya gördü de çocuklar öldürttü. Nabukadnezar da mı rüya gördü? Asur kralları Sargon da mı rüya gördü? He? Titus da mı rüya gördü? Hem mabetlerini hem de çoluk çocuklarını katliamdan geçirdiler. Kadınlarını cariye, erkeklerini köle yaptılar asırlarca. Niye? Hak ettiler çünkü. Sonra gittiler Nabukadnezar'ın memleketine, Babilonya'ya. Yıllarca süründüler, süründüler, perişan oldular. Nesilleri tükenecekti. Hayvanlar gibi çalıştırdı bunları Buhtun Nasır, Nabukadnezar. Nedamet ettiler, tövbe ettiler. Taştan taşa başlarını vurdular. Ya Rabbi bir Mesih gönder. Kurtar bizi ya Rabbi. Suç ettik, isyan ettik. Bize ceza veriyorsun ya Rabbi diye. Allah bir peygamber gönderdi. Bir de bunları oradan kurtaracak bir kral gönderdi. Çok peygamberler gelmiş de Yakup Aleyhisselam'dan itibaren bunların Beni İsrail'i başlar. Yakup Aleyhisselam diğer adı İsrail'dir. on iki evladı vardır. Yusuf Aleyhisselam, Bünyamin onlardan biridir. İşte oradan beri ta İsa Aleyhisselam'a kadar bütün peygamberler bunlardan gelmiştir, unutmayın. Onun için zeki bir millet. Seçilmiş bir kavimdir Allah. Mürşitlik, idare etmek insanları bir altyapı ister. Kalktı bu o zamanki Kiryos denen Farisi kral Babil'i yıktı. Bunları esaretten kurtardı asırlar sonra, yıllar sonra. Gelin dedi, aha sizin arzı mevudunuz. Benim garantörlüğümde mabedinizi yapın. Kimse size dokunmayacak. Getirdi bunları yer oraya yerleştirdi. İçlerinden de peygamber çıktı. Ezekiel peygamber diyenler, başkası diyenler var.
Mabetlerini tekrar yaptılar bunlar. Ama kimin garantörlüğünde? Kiryos'un. Bunu hiç unutmazlar. Bir de bizi unutmazlar, unutmayın. Biz de bunları İspanya Birliği saçıp savurduğu zaman ikinci Bayezid döneminde Akdeniz'den topladık, getirdik. Selanik'e, İstanbul'a, Edirne'ye yerleştirdik. Adam yerine koyduk bunları.